Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz oyuncak kırılması yani. Şöyle anlatayım ama oyuncaklar yok. Boş verin yani, oyuncak nasıl kırıldığını biliyorsunuz zaten. Böyle bir vurduğumuzda kırılıyor. Bir aydır bir ay değil de 2 haftadır ben video çekmiyorum. Hastaydım. Hastanede yatıyordum çünkü. Tövbe yarabbim. Tövbe ya. Hastaydım işte. Hastane nereden çıktı? Üf, hastaydım. Hastaneye gittik. İğne attırdılar. Tam buramdan. Geldim sonra. İşte evet. Bir şey oyun oynuyorum ama size gösteremiyorum. PlayStation'da mı oynuyorum bak. PlayStation'da oynuyorum. Koyuyorum bak. Şimdi yok ya. Aldığımda var. Aha. Dur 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 dur. Aha, polis yakalandık. Bravo. Ya PlayStation'da güzel oynanmıyor. Lan. Öf, çok sıkıcı. Aha dur. İndim. GF. İndim. Ha. Evet arkadaşlar. GTA'dan sıkıldım artık. Aslında GTA 5 oynamadım. Neden biliyor musun? GTA San Andreas oynadım. Çünkü GTA 5 çok kısıtlıyor bilgisayarı ama oynayabiliyorum yani. Videodan sonra oynayacağım. Hadi görüşürüz. Bye. <laughs> Biliyorsunuz değil mi beni?